Bir üniversite okuyacaksınız. Okuduğunuz üniversite siz bitirdiğiniz zaman hayatınız boyunca devam edeceğiniz, kimliğini taşıyacağınız, belki de hayatınızı yönlendiren en önemli bir okul olacak. Ve bunun mezuniyet törenine rektörler engel koyacaklar. Bakın, Boğaziçi Üniversitesi, Türkiye'nin nereden bakarsanız bakın en iyi ilk 3 üniversitesinden birisi. Mezuniyet törenleri yok. Hacettepe bugün mezuniyet töreninde bir tane dekan öğrencinin konuşmasını böldü. Rahatsız oldu. Hem de öyle politik bir konuşma da değildi. Eskiden bizde şey denirdi, demokrasi işte tepeden geldi bize. Artık tabandan, özellikle üniversiteli gençten demokrasinin güzelliklerini görüyoruz. Demokrasi inançlarını görüyoruz. Ne güzel bizim için. Keşke onlara daha güzel bir günler sunabilseydik. Böyle günleri sunmasaydık. Bizlerin suçu, bizim babalarımızın suçu. Onlara bu günleri yaşattığımız için. Çuvaldızı biraz batırmamız lazım kendimize ama iş işten geçti. Biraz belki onlara destek vermek lazım. Üniversiteler en azından mezuniyet törenlerini yapabilmeleri lazım. Ses çıkarabilir misiniz? Çıkarın bence. Yoksa torunlarınız, çocuklarınız hali harap. Neşeniz bol olsun.